Ay Mürüvvet kızım, hiçbir şey de yemedin.
Ay yok yemeyeyim şimdi ya düğün öncesi. Malum gelinlik falan.
Ay Allah aşkına ya. Yani biz de zaten çok şekerli yapmıyoruz pastaları. Ye sen gönül rahatlığıyla.
Ay zaten tığ gibi kızsın.
Ya
İki lokmadan ne olacak?
elinize sağlık. Gerçekten çok teşekkür ederim ama yemeyeyim ben.
Gelinlik de sana ne yakışır?
Vallahi değil mi? Tabii.
Çilekli pastanız hazır.
Neyse o zaman ben kalkayım artık. Selimlere geç kalmayalım. Çay için çok teşekkür ederim bu arada. Ha bir saniye. Borcum ne kadar?
Yok borcun.
Aa, olur mu öyle şey? O zaman bir daha alamam ki.
Alırsın alırsın. Bir dahakine ben alırım.
Ay inşallah o zaman düğün pastamızı siz yaparsınız.
İnşallah. İnşallah.
Babam vermedi ki seni. Verdi mi babam seni?
Aa, kız evi naz evi değil mi? Olsun o kadar. Neyse canım. Görüşürüz. İyi günler.
Bay bay, güle güle, güle güle.
Yine bekleriz.
Güle güle.
Yine bekleriz.
Güle güle kızım.
Güle güle. Yazık ya. Saf direğin teki. Ciddi ciddi Selim bununla evlenecek sanıyor.
Ayol, Selim bundan iyisini mi bulacak canım? Allah'ın serserisi sonuçta. Hayır, asıl bu kız bizim oğlanda ne buldu ben onu hiç anlayamadım. Dilimin de ucuna geldi ha. Yani uzak dur o serserilerden diyecektim ama işte. Ben kendi kızıma laf geçiremedim ki.
Uzak durur mu ayol? Görmüyor musun? Buraya kadar gelmiş. Ortada fol yok, yumurta yok. <laughs> Bu neredeyse var ya gelin ayakkabısının altına isim yazmaya başlamıştır bu.
Yazık ya. Vallahi akça pakça, fıstık gibi, körpecik de kız.
Ne oluyor bu akça pakçaya? Hı? İnsanın içi akça pakça olsun. Güzel görmesek.
Aa Allah aşkına Derya. Göz var, izan var ya. Mis gibi kız. Ben çok beğendim.
Bir de böyle boylu poslu manken gibi maşallah.
Vallahi ay.
Değil mi?
Hemen yerinizde fokurdamayın. Benim gözüm hiç tutmadı. Sen bilirsin benim hislerim kuvvetlidir. Benim gözüm hiç tutmadı. Bu var ya, <laughs> bu yere bakan yürek yakanları ben hemen tanırım. Bunun gibiler yere düşse bir avuç toprakla kalkar. Tabii.
Ay Derya, yani zaten asabım bozuk. Bir de senin bu abuk subuk konuşmalarını çekemeyeceğim şimdi. Kusura bakma.
Ver şunu. Vallahi sen de bir tuhafsın ha. Ne var? Ben çok sevdim kızı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.